Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere benim de geçen karşılaştığım bir sorunun çözümünü ben nasıl düzelttiysem arkadaşlar aynısını size anlatarak sizlerin de bu sorunun çözümüne ulaşmasını sağlayacağım arkadaşlar. Neydi bu sorun? Arkadaşlar şimdi flash belleğinizi taktınız. Flash belleğinizi biçimlendirdiniz. İçi tertemiz, yani içinde hiçbir şey yok. Ona rağmen birkaç megabaytlık bir dosya dahi atmaya çalıştığınız zaman içerisine flash sürücüsü, yani flash bellek USB sürücüsünün dolu olduğu uyarısı geliyor arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Ben de o sorun çözüldü ama nasıl sorunla karşılaştığımı şöyle anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim flash belleğim. Şurada küçük bir Word dosyası. Dosyanın içine açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir nokta var içinde. Yani birkaç megabaytlık bir şey. Bunu flash belleğimin içine atmaya çalışıyordum arkadaşlar. Şu anda zaten sorun çözüldüğü için direkt zaten içine atılıyor. Sorun yok. Atmaya çalıştığımda ekrana bir uyarı geliyordu arkadaşlar. Neydi bu uyarı? Flash sürücüsü, yani disk sürücüsü dolu hatası veriyordu. Önce tabii ben birkaç müzik dosyası attım. Dedim herhalde müzik dosyalarının gigabyte falan büyüktür diye. Flash belleğim de 8 GB bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 GB'a çok fazla yüzlerce müzik atabilirsiniz. Ondan sonra denemek için şöyle bir Word dosyası yaptım arkadaşlar. Onun için atmaya çalıştım. Onu da kabul etmiyor. Dedim bu iş göründüğü gibi değil. Bu işi çözdüm ve sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu tür bir sorunla karşılaşırsanız yapmanız gereken şey arkadaşlar. Burada dediğim gibi burada en fazla biçimlendir diyebilirsiniz. Şöyle biçimlendiriyorum. <clears throat> Onun dışında burada, yani bu menüde yapabileceğiniz şeyler sınırlı arkadaşlar. Bu biçimlendirme tamamlansın. Asıl çözüm nasıl olacak? Gördüğünüz gibi biçimlendirme tamamlandı. Dediğim gibi bu biçimlendirme bu şekilde olmasına rağmen şu içinde hiçbir şey gözükmemesine rağmen şuradaki gigabyte değerlerinin normal olmasına rağmen içine hiçbir şekilde bir şey atamıyordunuz arkadaşlar. Bunun çözümü aslında nasıl olması gerekiyor anlatıyorum arkadaşlar. Burada bilgisayarımda sağ tıklıyorsunuz. Yönet diyorsunuz. Açılan menüde disk yönetimi menüsüne tıklıyorsunuz. Şöyle tam ekran yapayım ki arkadaşlar daha anlaşılır olsun. Burası benim flash belleğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralara dokunmuyorsunuz çünkü buralar arkadaşlar bilgisayarın kendi sistem dosyaları. Bizim işimiz sadece şu flash bellek. Zaten buradaki gigabyte'ından da anlayabilirsiniz. Buradan sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tam üzerinden sağ tıkladınız. Burada birimi sil diyorsunuz.
Sildiniz. Gördüğünüz gibi siyah oldu şu şerit. Önce maviydi, siyah oldu. Ve yine aynı şekilde üstünden sağ tıklıyorsunuz. Yeni basit birim diyorsunuz. Buradaki arkadaşlar gelen menüye sonraki burada bir kontrol ediyorsunuz. Gigabyte'ınızın alt üst değerleri aynı olacak. Çünkü tek parçada yapacağız arkadaşlar biz bunu. İkiye falan bölmeyeceğiz. Hiçbirine dokunmuyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Burada yine bir kontrol yapıp sonraki diyorsunuz arkadaşlar. Şu dosya sistemi FAT olacak yine. FAT32 olacak arkadaşlar. Yine buraya karışmıyorsunuz. Ve son diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi buram mavi oldu. Ve şimdi flash belleğin arkadaşlar içeriği şimdi ekrana gelecek. Gördüğünüz gibi içeriye geldi. İçi tamamen temiz. İçinde herhangi bir şey yok. Şimdi bunu böyle aşağı atıyoruz arkadaşlar. Bu işlem tamam oldu. Şimdi buradan yine flash belleğimize giriyoruz. Siz böyle bir sorunla karşılaştınız. Bu sorun düzeldikten sonra küçük bir dosya veya herhangi büyük bir dosya da olabilir arkadaşlar. Şu gigabyte'ı geçmedikten sonra bir dosya için atabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada bir tane Word dosyam var. Onun için attım. Hatta biraz daha büyük bir şeyler atayım arkadaşlar. Belgelerin içinde benim zaten şöyle araba için oluşturduğum, kopyala diyorum arkadaşlar. Araba için oluşturduğum müziklerim falan vardı arkadaşlar. Onu da atayım. Gördüğünüz gibi yapıştır diyorum. Sorunsuz bir şekilde kopyalama işlemi oluştu. Peki bu sorun neden olur arkadaşlar? En temel şeyini söyleyeyim arkadaşlar. Örneğin Android bir cihazda sıfırlama işlemi gerçekleştirdiyseniz Android Linux tabanlı olduğu için arkadaşlar dosya indeksleme ve dosya sıralama ya dosya oluşturma sistemi Windows temelinden çok farklı olduğu için bazı zaman arkadaşlar siz Android cihazda flash'ınızı, Android cihaza flash'ınızı takıp orada işlemler yaptığınız zaman arkadaşlar Android'den çıkarıp tekrar Windows'a taktırdığınızda bu sorunlar ve buna benzer sorunlar oluşabiliyor. Tabii ki bu büyük sorunlar değil arkadaşlar. Tabii ki bilmediğiniz zaman büyük bir sorun oluyor ama dediğim gibi arkadaşlar muhtemelen ben ve benim gibi birçok YouTube içerik üreticisi bunların çözümünü bir şekilde bulup sizlere yansıtıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu sorunla karşılaştım. Hemen siz abonelerime ve diğer abone olmadan bu videoyu izleyen arkadaşlarıma, abilerime bir nebze de olsa yardımım dokunsun diye arkadaşlar bu videoyu çektim. Umarım işinize yarar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu buydu. Neydi bugünkü videomuzun konusu? Kısaca toparlayalım.
Flash belleğinizi bilgisayarınıza taktınız ve içine küçük dosya bir bilgi atmak istiyorsunuz, bir dosya atmak istiyorsunuz. Bu dosyada flash bellek disk sürücüsünün dolu hatası alıyorsanız arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü videomuz buraya kadar, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların arkadaşlar devamı için YouTube kanalıma öncelikle abone olarak, videolarımı beğenerek, paylaşarak, likelayarak arkadaşlar, önererek bana destek olabilirsiniz. Malatya'dan sevgiler, selamlar.